Evet, hoş geldiniz. Üçüncü bölümle devam ediyoruz David Hume'un eseri üzerinden. Şimdi e, faydası mukabilinde kabul, yani tümevarımsal metotta e, faydası mukabilinde kabulden bahsetmiştik. E, burada e, pragmatik davranarak e, tüm tekelleri inceleyemediğimizin aslında e, farkında olarak pragmatik davrandığımızdan bahsetmiştik. Şimdi devam edelim. Neden? İkinci bir objenin izlediği bir objedir. Öyle ki ilkine benzeyen bütün objeleri ikincisine benzeyen objeler izler. Ya da başka bir deyişle öyle ki birinci obje olmasaydı ikincisi hiçbir zaman var olamazdı. Bu zamansal korelasyondan e, bahsedilebilir. E, bir nedenin belir, belirmesi zihnin alışmış bir geçişle her zaman etkinin ideasına götürür. Yani burada elimizi e, ateşe değirdiğimizde yanacağını bilmemiz, buradaki geçmiş deneyimler üzerinden A ve B olayındaki geçişi, buradaki nedenselliği daha önceden bilebileceğimizi söylüyor ve bunun, bunun buradaki tecrübenin akli bir çıkarım olmadığından bahsediyor. Neden etki ilişkisini bu iki ışık altında ele alabiliriz demiş. Bunların ötesinde ise bu ilişkinin hiçbir bizde hiçbir ideası yoktur demiş. Ee, burada David Hume'un bir bilardo topu örneği var. Bundan bahsedelim. Anlaşılması kolay örneğimize dönersek ilk bilardo topunun çarpışmasıyla hareketin iletildiğini gördüğümüz her durum şimdi aklımıza gelebilecek herhangi bir durumda tamı tamına benzerdir. Şu farktaki başlangıçtaki olaylardan birinin diğerinden çıkarsayamazdık. Oysa şimdi bu kadar uzun benzer bir tecrübe yolunun sonunda bunu yapabiliyoruz demiş. Burada işte bilardo topuna çarptığında bilardo topunun bir hareketinden bahsediyor ve burada e, diğer ikinci bilardo topunun bir hareketinden bahsediyor ve burada e, başka türlü bir nedensel ilişkide olabileceğini, burada başka türlü bir olayı da gözlemleyebileceğimizi, bunun gayet aklen mümkün olduğunu ve buradaki bilardo topunun e, çarptığında diğer bilardo topunun hareketinin bizim geçmiş alıştığımız tecrübelerimizden ibaret olduğunu söylüyor bu örnekle. Evet, devam edelim. Burada şeyden bahsetmiş. Bilirler ki insan gövdesi kocaman, karmakarışık bir makinedir. İçinde anlayışımız tümüyle ötesinde olan birçok gizli güç durur demiş. Burada işte aslında dönem fikri olan e, mekanik evren görüşüne ne kadar katıldığını ve evrendeki düzeni kabul ettiğini buradan çıkarsayabiliriz. E, şimdi gelecek hakkındaki bütün çıkarımlarımızı geçmiş tecrübeye dayanarak elde ettiğimize göre ve her zaman bir arada bulunmuş olduğunu gördüğümüz objelerin her zaman bir arada olacağı sonucuna vardığımıza göre insan eylemlerinde tecrübe ede geldiğimiz bu bir örnek değil, bu eylemler konusundaki çıkarımlar elde ettiğimiz bir kaynak olduğunu ispat etmek gereksiz görülebilir demiş. Vardıkları bu sonuçlarda ölçülerini hep geçmiş tecrübelerden alırlar. Tıpkı nesneler hakkındaki akıl yürütmelerinde olduğu gibi insanların da bütün doğal ögeleri gibi işlemlerinde her zaman olduklarının aynı kalacaklarına sarsılmaz bir inanç beslerler. Bunları artık sürekli tekrar etmeyeceğim. Geçmiş tecrübelere, bizim nedensellik atfettiğimiz şeylerin tamamen geçmişteki gördüğümüz tecrübelere dayandığını, tersinin aklen muhal olmadığını, gayet aklen mümkün olduğunu söylüyor. Ee, şöyle demiş, nesnelerin işlemlerine ilişkin daha ileri bir zorunluluk ve nedenlik ide- ideasına sahip olduğumuzu ve aynı zamanda da zihnin istemli hareketlerinde de daha ileride bir şey bulamadığımızı varsaymak düşüncesizliğini gösterdiğimiz sürece böylesine hatalı bir sayıltıya dayanarak soruyu herhangi bir belirgin sonuca bağlamanın imkanı yoktur demiş. Burada e, irade ile alakalı bir pasaj var. Bütün isteklerimizin ilk başlatıcısı bu kocaman makineye ilk olarak hareket bağışlayan ve bütün varlıkları sonradan gelen her olayın kaçınılmaz bir zorunlulukla sonuçlanacağını o özel konuma getiren yaratandır. Öyleyse insan eylemlerinin ya böylesine iyi bir nedenden çıktıklarına göre ahlaki düşüklükleri, düşüklükleri olamaz. Ya da herhangi bir düşüklükleri varsa onların ilk nedeni ve başlatıcısı olarak kabul edildiği sürece Yaradanımızı da aynı suça ortak ederler. Çünkü humbarayı ateşleyen adam kullandığı fitil kısa da olsa uzun da olsa bütün sonuçlarından nasıl sorumlu ise aynı şekilde nerede aralıksız bir zorunlu nedenler zinciri saptanmışsa bu nedenlerin ilkini ortaya çıkaran varlık sonlu olsun sonsuz olsun bunlardan ötürü kınanmayı da övgüyü de yüklenmek zorundadır demiş. Burada aslında kötülüğün yaratılması problemini dile getirmiş. Burada e, bu probleme çok kısa bir şekilde değinebiliriz kötülük probleminin içine girmeden. Burada şöyle bir e, belli kötülük problemine getirilen e, itirazlardan, e, karşı argümanlardan bahsedelim. Mesela Gazali'nin e, ilahi hikmeti tamamen elde edemeyeceğimizi ve ilahi hikmeti eğer tamamen e, anlayabilseydik bunun e, böyle olması gerektiğini biz de kavrardık gibi burada aklın sınırlılığını çizdiği güzel bir argüman var, karşı argüman var. Ee, onun haricinde şöyle İslami gelenekte cüzi irade, külli irade ayrımı yapılabilir. Şimdi burada David Hume diyor ki eğer Tanrı e, bir ilk nedenle bu dünyayı başlattıysa buradaki kötülüklerin de e, faili odur gibi bir şey çıkarım yapıyor. Yani biri eğer e, bir tabancayı ateşliyorsa burada baktığımızda silahtan çok ateşleyen suçludur diyebiliyorsak O zaman e, burada da e, suçlu olan kişi, haş, yani suçlu olan e, haşa Tanrı'dır gibi bir e, şeye götürüyor. Burada e, e, tabii belli şeyler var. Burada e, hani aşağı Tanrı'nın gücü yetmediği için mi e, bu bunlara müdahale etmiyor gibi bir e, karşı şey argüman da sunulabilir. Burada şöyle bir ayrım var. Cüzi irade ve külli irade ayrımı. Ee, burada eğer şöyle bir tasavvur kurulabilir. Eğer iradeye e, müdahale görürsek biz, iradeye müdahale olursa burada sınav bir şekilde anlamsızlaşır. Yani biri kötülük yapmak istiyor, biri bir kötülükte bulunmak istiyor ama kötülük yapamıyor. O an farklı bir nedensel ilişki devreye giriyor. Ee, böyle bir dünya tasavvurunda e, sınav anlamsızlaşır ve gayeden uzaklaşır aslında. Yani insanların e, burada bir iç tutarlılığı aslında David Hume bir itiraz yapıyor. E, insanların e, sınavlarında yaptıkları faaliyetler e, de birdenbire kötülük yapamamaya başlamaları bu sınavı anlamsızlaştırır. Bunu söyleyebiliriz. E, cüzi irade nedir? Cüzi irade insanın e, yaptığı e, faaliyetler, irade etmesi, kesp dediğimiz şey. E, bunlar cüzi iradenin içine girer. Külli irade de cüzi irade kesbedilen şeyin yaratılmasıdır. Yani burada e, vesilecilikten falan bahsedilebilir. İşte vesilecilikte e, birini öldürdüğünde onu, yani birini öldürdüğünde de vesilecilikte mesela e, biri kalemi mesela karşıya attığında bunu aslında atan kişi perdedir. E, böyle bir görüş vesilecilik. E, buradaki e, faaliyetleri yaratan, e, sürekli an beyan yaratan Allah'tır. Ve buradaki e, kalemin yaratılmasını da e, atıl, e, atmayı yaratılmayı da Allah yapmıştır e, denir. Buradaki e, şöyle itiraz gelebilir işte. O zaman diyelim kalem birine atıldı ve gözüne battı, öldü. Bu bir kötülük. Ee, evet, burada böyle bir itiraz gelebilir. Burada o zaman ilk külli irade suçlu mudur buradan? Ee, bu konuya değinmek lazım ama sınav e, olduğunu unutmamak lazım. Çünkü insanların seçimleri var. Kötü, yani şöyle bir şey. Sınavda neden yanlış şıklar var? Demek gibi bir soru bu. Ee, bir argüman. Ee, burada kötülük olması gerekiyor. Ee, çünkü sınav var, kötü var, iyi var. Bunların ikisi arasındaki bir ayrım olması gerekiyor. İnsanların kötülüğü seçmesi gerekiyor ya da iyiliği seçmesi gerekiyor ee, ki sınav gayesi gayeye ulaşılabilsin e, diyelim.
Kötülük problemi çok kısaca böyle. E, buradaki itirazda işte cüzi irade, külli irade ayrımını yaptığımızda cüzi iradedeki kesp külli iradenin yaratılması ile sonuçlanıyor diyebiliriz. Burada öyle. Evet, şimdi e, mucizeler konusuna geldik. Şöyle demiş, bir mucize doğa kanunlarının çiğnenmesidir ve bu kanunları sağlam, değişmez bir tecrübe ortaya koyduğuna göre mucizeye karşı olgunun kendi yapısından çıkan bir ispat, tecrübeye dayanarak yapılabilecek, düşünülebilir en tam kanıtlamadır demiş. Burada mucizelere yönelik e, böyle bir pasaj var. Şimdi bir dahaki pasajı okuyalım ve bir değerlendirme yapmaya çalışalım bununla alakalı. Yalnızca bu olaylar doğa kanunlarına uygundur. Da ondan. Bu olayları engellemek için de bu kanunların çiğnenmesi ve bir başka deyimle bir mucize gereklidir. Hiçbir şey eğer bir kere doğanın alışılagelmiş akışında olup bitmemişse, bitmişse mucize sayılmaz demiş. Ee, burada e, mucizenin aklen mümkünlüğü konusuna biraz e, girmek istiyorum. E, şu pasajı da okuyayım. Fakat ölü bir adamın hayata dönmesi bir mucizedir. Çünkü bu hiçbir çağ ve ülkede hiçbir zaman gözlemlenmemiştir. Öyleyse her mucizevi olaya karşı bir örnek, bir tecrübe olması gerekir. Yoksa olay mucize adına layık olmaz demiş. Bunlar mucizeyle alakalı çeşitli e, itirazlar diyebiliriz. E, burada mucize aklen mümkün müdür? E, bu konuya ilk e, değinelim. Yani şöyle itirazlar var mesela. Genellikle itirazlar ne mesela mucize itiraz? Mucizeler bilimsel değil gibi bir itiraz var. Mesela bu argümanı değerlendirelim şu anda. Mucizeler bilimsel olabilir mi? Ya da bilimin sınırlılığını aşkın mıdır mucizeler? Bunu öncelikle şey yapalım. Mesela bunu e, Eş'ari Maturidi gelenekten bir cevap vermeye çalışalım. E, bilim dediğimiz şey neyi inceler? E, Eş'ari Maturidi geleneğe göre bilim dediğimiz şey Adetullah'ı inceler. Yani Allah'ın e, bizim doğada gördüğümüz yaratma sıralarını, vesile olan o e, zahiri sebepleri inceler. Bilim bunu inceler. Peki e, Adetullah'ı inceler. Buna bilim dedik. Adetullah. Peki e, mucize ne demek? Mucize tanımı nedir? E, mesela mucize dediğimizde e, kendisini e, şaşkınlıkta bırakan, kendi karşıdaki muhatabını e, muhatabını şaşkın bırakan şeye mucize deriz biz. E, peki mucizeler e, Adetullah'ta, yani e, bizim gördüğümüz bu yaratılma sıralarını inceleyen bilim E, mucizeleri inceleyebilir mi? Mucizeleri tabii ki de inceleyemez. Çünkü mucizeler tikel olaylardır. E, bir defa olur. E, ve mucizeler harikulade olaydır. Yani adetin üstündeki bir olaydır. Yani bir adetullah var, sürekli bir yaratma e, sırası var, alan bir adet var ve sürekli böyle yaratıyor. Ve yaratıcı şunu tercih edebilir, başka bir türlü yaratma. Yani A olayından sonra B olayı geliyor. Ve bunu bir milyon defa gözlemledik biz. Ve herkes bunu kabul ediyor. Ve şöyle bir inancımız var. A olayından sonra B olayı geliyor. Tamam. Ee, bir milyon birinci gözlemle işte A olayından sonra C olayı geldi. Ee, ve bun, bununla alakalı şöyle bir haber geldi. İşte bu, bu bir mucizeydi denildi. Peki bu bir mucize midir? Tabii ki bu mucizedir. Çünkü e, biz A olayından sonra B olayını tecrübemizde B olayının geleceğini gördük. Peki e, diyelim e, binlerce yıl sonra e, biri dedi ki mucizeler bilime uymaz dedi. Peki biz bu argümanı ele alalım. E, A olayından C olayına geçiş bir defa olmuş bir olay. Yani bu bilimin konusu olamaz çünkü tekildeki bir olay. E, bilim e, bununla ilgilenemez. Çünkü tek bir olay, başka bir olay yok. E, belli bir tikel probleminde kalır. Bu böyle. A olayından C olayına geçme olayı adetullah'tan e, ziyade adetullah'ın farklı şekilde uygulanması. Yani burada harikulade, adetin üstündeki bir e, yaratılmadan bahsedilebilir ve bu da gayet mümkündür. Yani e, biz nasıl nedensel ilişkilerde gözlemlediğimizde arada bir zorunluluk görmüyorsak, yani A ile B arasında bir zorunluluk yoksa, A ile C arasındaki e, A ile B arasında zorunluluk yoksa A ile C arasındaki ilişki de gayet tabii aklen mümkündür diyebiliriz. Yani burada mucizeler aklen mümkündür diye bir sonuç çıkartabiliriz. Evet, burada şöyle bir alıntı yapacağım. Sonra e, galiba bitiririz diye düşünüyorum. İlkin, anlattıklarında herhangi bir yanılmaya düşmedikleri yolunda bize güven verecek ölçüde sağduyusu, eğitimi ve bilgisi olduğu tartışma götürmeyen, başkalarını aldatmaya niyetli olabileceğinden herhangi bir kuşku duyulmayacak ölçüde şüphe götürmezcesine doğru sözlü, söyledikleri bir yalanın ortaya çıkarılması halinde çok şey kaybedecek derecede insanların gözünde saygınlık ve üne sahip olan, aynı zamanda da yalanlarının ortaya çıkmasını kaçınılmaz kılacak, herkesin önünde ve dünyanın iyi bilinen bir bölgesinde meydana gelmiş olaylara tanıklık eden yeterli sayıda insanın tanıklığı yaptığı hiçbir mucize tarih boyunca bulunmaz demiş. Bütün bu şartlar ise insanın tanıklığına tam güvenmemizi sağlamak için gereklidir demiş. Şartları saymış. Söylediği şartlar mütevatir <laughs> haber. Yani bizde bir karşılığı olan tanım ve Erich Fromm şey <laughs> Erich Fromm dedim. David Hume burada kıvranıyor bunu anlatmak için şöyle bir paragraf ve daha başka paragraflarda falan da böyle anlatıyor. Bizde bunun karşılığı mütevatir haberdir.
Yani yanılması mümkün olmayacak grupta e, insanın bir olay üzerinde aynı fikirde olması. Burada mütevatir haberle gelen mucizelerin hepsini bu mucize kategorisine ele alabiliriz. Ee, bu konuda böyleydi. Orayı da geçiyorum. Evet, bu video serisi bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, incelediğimiz kitap buydu. Bu da son video ve görüşürüz.